Quiz başlatma dersimizin ikinci bölümünde öğrencilere quiz soru ve cevaplarının rastgele olarak gelmesini göstereceğiz. İlk olarak Quiz Start seçeneğini tıklayarak Quiz 1'i seçeriz. Karşımıza gelen panelde daha önce bahsettiğimiz quizin nasıl başlatılması gerektiği ile ilgili seçenekler gelecek. Buradan Student Based Student Navigation seçeneğini tıklarız. Ayarlar bölümünden Random Question Order seçeneğini On konumuna getiririz. Bu seçenek soruların rastgele gelmesini sağlayacaktır. Daha sonra Random Answer Order seçeneğini On konumuna getiririz. Bu da cevap şıklarının rastgele gelmesini sağlayacaktır. Öğrencilerimizin adlarını görüntülemek istediğimiz için Disable Student Name seçeneğini off olarak bırakırız. Start diyerek quizimizi başlatıyoruz. İki öğrencimizden sisteme giriş yaptıktan sonra isim girmeleri istenilecek. İsimleri girdikten sonra karşılarına sorular gelecektir. Öğrencilerimiz aynı odaya bağlanırlar fakat karşılarına farklı sorular gelmektedir. Aynı sınavın soruları her öğrencinin ekranına rastgele olarak atanmaktadır. Aynı anda birinci öğrencimize quizimizdeki birinci soru, ikinci öğrencimize ise ikinci soru gelmiştir. Öğrenciler sorulara cevap verdiklerinde anlık sonuç tablosunda birinci öğrencimizin cevabı birinci sorunun altına eklenirken ikinci öğrencimizin cevabı ikinci sorunun altına eklenmektedir. Böylelikle rastgele kavramını daha iyi anladığımızı düşünüyoruz.